Evet, değerli hemşehrilerim, kıymetli İspirli kardeşlerim. Şu an neredeyim? Şu an eski panayır alanından Çamlıca'ya, Cürengis'e seyir halindeyken tam böyle bir köşe, bir büküş. İnşallah burası en kısa zamanda bir seyir terasına dönüşecek. Ve bu seyir terasından biz nereyi günün 24 saatinde çok büyük keyifle izleyeceğiz. Burada zamana düşen en güzel fotoğrafları çekeceğiz. Buradan nereye bakacağız biliyor musunuz? Şimdi o tarafa doğru dönelim nereye baktığımız. Evet, gördüğünüz gibi buradan nereye bakıyoruz? Buradan Allah nasip ederse Çoruh, Tarihi İspir Kalesi, bu kadim medeniyet suyunun çanağı ve tabii ki 7 asırlık tarihi İspir Panayırımız. Evet, biz İspir Panayırı'nın alanı. Bildiğiniz gibi İspir Panayırı daha önceden eski yerinde tarihin derinliklerinden bize ulaşan bu soyut kültür, adıyla soyut ama varlığıyla son derece somut olan bu büyük kültür mirası adeta tozun toprağın içerisinde çöplüğe teslim olmuştu. Oradaki sancılı ortamın işgalini yaşıyordu ama bugün geldiğimiz noktada biz önce Çoruh'un akışını güzelleştirdik. Sağlı ve sollu gördüğünüz gibi tahkimata dönüştürdük buraları ve 3 defa burada muazzam bir ulusal ve uluslararası katılımın olduğu, tüm ulusal ve yerel medyanın günlerce ev sahibi olarak bünyesinde tuttuğu Tarihi İspir Panayırı'nın alanı geçtiğimiz senenin başından bu tarafa TOKİ İspir Belediyesi işbirliğinde muazzam bir alana dönüştü. Burası yaklaşık 30 dönümlük bir alan. Çok heyecan veriyor. İnşallah bu sene Panayır'a ve bütün üniteleriyle de 29 Ekim 2023'te Cumhuriyet'in 100. yılında açılışıyla da hem Cumhuriyeti taçlandıracak hem de İspirlileri, bu bölgenin insanını ve milletimizi onurlandıracak. İçinde neler var, içinde neler yok ki şöyle yakın aldığımız zaman gördüğünüz gibi otağlarımız yine yerinde. Karşıda Evet, yöresel ürünlerin satışının yapılacağı muazzam dükkanlarımız var. Şu an yapımı devam ediyor. Sonrasında burada oyun alanları, piknik alanları, spor alanları ve tabii ki konser alanları, bu büyük sanatçıları hem ulusal ve uluslararası bazda büyük sanatçılara da ev sahipliği yapacak. Şöyle ileriye doğru gittiğimizde burada bir inşaat görüyoruz. Bu inşaat İspir Tarih ve Kültür Müzesi'nin inşaatı şu an betona atılıyor gördüğünüz gibi. Ve terminalimiz de yenilenecek ve buradaki bu muazzam eserle birlikte yerini alacak. Değerli kardeşlerim. Evet, ben çok heyecanlıyım. Aynı heyecanların de yaşamasını temenni ediyorum. Şöyle orayı da arkama doğru alıyorum ve İspir, bu güzelliği biz birlikte inşa ettik. Bize güvendiğiniz için, bizimle beraber olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyorum. İyi bir hafta sonu diliyorum ve ümit ediyorum ki İspir Cumhuriyet'in 100. yılından sonra, yani Türkiye yüzyılıyla beraber çok kıymetli zamanlara şahitlik edecek. Allah emanet olun.